Dost ve kardeş iki ülkenin arasında köprü olmaya çalışan Yunus Emre Enstitüsü 2011'den beri Kosova'da 3 ayrı merkezde faaliyetlerini yürütüyor. 2011'den beri on binlerce kişiye ulaşan çok değişik faaliyetler gerçekleştirdik. Bunlar arasında Türkçe kurslarımız tabii ki en önde gelenlerden. Pandemi öncesini örnek verecek olursak, pandemi öncesinde 743 öğrenciyle devam eden Türkçe kurslarımız pandemiyle birlikte 450 civarlarına düştü. Sonra dijital temelde geliştirdiğimiz özel uygulamalarla önce 750'ye, daha sonra 900'e, şimdi ise tek dönemde 1200 civarındaki bir sayıya ulaştı. İnşallah yıl sonuna kadar 3 ayrı grupta 3500 Türkçe kurs yerine ulaşmayı düşünüyoruz. 2020 örneğini verecek olursak, DAM Festivali'nde Ebru Ciltay'la yaptığımız konser, Kadınlar Koroları'nın konserleri, sağlıkçılara saygı konseri, eğitimcilere saygı konseri, müzik alanında yaptığımız öne çıkan faaliyetler arasında. Özellikle Kosova'daki tarafların Türkiye'ye gidip Türkiye'yi yerinde görmesi ve Türkiye'dekilerin de aydın, sanatçı, kanaat önderiyle buradaki etkinliklerde yer alması konusunda birçok faaliyet yapıyor. Gençlik kampları bunlar arasında en öne çıkanlardan birisi. Gençlik kamplarında Gençlik ve Spor Bakanlığımızla işbirliği içerisinde Kosovalı gençleri Türkiye'de birer hafta süreyle misafir ediyoruz. Türkiye'de ve Kosova'da belediyelerle, sivil toplum örgütleriyle, kamu kurum ve kuruluşlarıyla, üniversitelerle birçok işbirliği gerçekleştirdik. Arnavutların geleneksel çalgısı olan çifteli kursunu 2021 yılında da devam edeceğiz. Kosova'da Prishtinë Yunus Emre Enstitümüz, Prizren Yunus Emre Enstitümüz ve İpek Yunus Emre Enstitümüz Kosova'daki kardeşlik ve dostluk köprülerini güçlendirmeye çalışan 3 ayrı şube olarak faaliyetlerini sürdürüyor.
Quhem Rudina Tahiraj, jam zyrtare në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës Pjetër Bogdani. Do të flas pak për historikun e bibliotekës dhe veprimtarinë e saj. Biblioteka Kombëtare e Kosovës është themeluar në vitin 1944 në Prizren. Është emërtuar me disa emra përgjatë viteve sa ka operu si institucion, varësisht prej rrethanave të ndryshme, qoftë politike, historike, e kështu me radhë. Pas disa vitesh është sjell Biblioteka Kombëtare në Prishtinë. Biblioteka Kombëtare e Kosovës ndër synimet e saj parësore është të ketë sa më shumë bashkëpunime me bibliotekat kombëtare të shteteve të tjera, qoftë ato fqinj, ato edhe më larg. Ndër këto bashkëpunime ne mund të përmendim edhe bashkëpunimin me Bibliotekën Kombëtare të Turqisë në Ankara, ku ne për rreth 3 vjet me radhë kemi ndër çështjet më interesante dhe që më kanë bërë më së shumti përshtypje në Turqi ka qenë teknologjia shumë më e avancuar. Do të thotë më ka pëlqy interesimi tejet i madh i lexuesve për të lexuar, për hulumtim, edhe rëndësia që i është dhënë hulumtimit me avancimin e teknologjisë në Turqi.
2012'den beri Yunus Emre Enstitüsü kurulduğundan ben buradayım. Hiç ayrılmadım. İlk başta buradaki halka nasıl daha yakın olabiliriz diye hep araştırmalar yaptık. Yerel sanatçıların bir sürü sergilerini açtık mesela. Sonra bir dönem sonra, bir iki yıl sonra Türkiye'den ressamları onlarla tanışmaya yönünde oldu. Daha sonra da geleneksel Türk el sanat projesi vardı. Burada hem Ebru hem hat hem tezhip kursları devam etti. Yunus Emre burada açılması en büyük avantajı ilkokul, liseye kadar Türkçe okulları vardı. Buradaki gelen tüm öğrenciler ya iş için öğreniyorlar ya üniversite okumak için geliyorlar. Yani buradan okuyan Çoğu öğrencilerimiz Türkiye bursları kazanmış veya kendi imkanlarında Türkiye'ye okumaya gitmişlerdir. Zaten Türkçe ile anneannemin evinde konuşuyordu. Yani kasaba Türkçesi, buranın Türkçesi. Yani kulağa bir alışkanlığım var. Bizde zaten Türklere bakışımız yani bizim gibi, yani bizim gibidir. Aynıyız. Çarşıya çıktığınız zaman siz hissedersiniz. Bir Türk gördükleri zaman hemen bir selam verirler. Hemen bir sıcak bir yakınlaşma var. Yani onu fark edersiniz. Ben Türkiye'ye gittiğimde kendi ülkemdeki gibi o güveni hissedebiliyorum. Hiç korkmadan oradan yalnız tek başıma yaşayabilirim.
Ben Zekeriya Hocalar, Kosova Sultan Murat Hüdavendigar Türbesi'nde rehberim. Burası ilk öncelikle Sultan Murat Türbesi'nin müze kısmını geziyoruz. Müze iki katlı olmakta ve birinci katta Sultan Reşat Han'ın ziyaretinden fotoğraflar var. Sultan Reşat Han 1909 yılında türbenin restorasyon emrini verir. 1911'de ise Balkan ziyaretine çıkar. Selanik, Sofya, Manastır, Üsküp ve Priştina. Priştina geldiğinde türbeyi de ziyaret ediyor. Türbeye geldiğinde çok büyük bir kalabalık padişah beklemeye geliyor. Rivayeten 200 bin kişiyle beraber cuma namazı kılınıyor bu etrafta. O ziyaretten fotoğrafları göreceksiniz. Tabi Osmanlı Şark Köşesi, Alaturka Helal ve Banyo, bahçeden bulunan taş eserleri ve kitabeler. İkinci katta ise Sultan Murat Hüdavendigar'ın balmla yapılmış yüz ifadesi, Osmanlı'nın zırhçı yeniçerisi ve Davulzane ve Zurnazane kıyafetleri mevcut. Ve Murat Hüdavendigar'ın bu savaşa başlamadan önce okuduğu bir dua var. Burası 1389 1. Kosova Meydan Muharebesi'nin yapıldığı alan. Buradan 3 kilometre geride Osmanlı ordugahının toplandığı yer. Buradan 5 kilometre ileride ise Balkan Koalisyon Ordusu'nun toplandığı yer. Tabii 8 kilometre bir alanda savaş yapılıyor. Tabii Osmanlı buraya 60 bin kişilik büyük bir ordu da geliyor. 100 bin kişilik büyük bir ordu da savaşılacak. Muharebe alanına bakıyor Murat Han. Tozlu bulutlu bir ova ve iki rekat namaz kıldıktan sonra burada bir dua ediyor. O duanın birinci kısmında Ya Rabbi bir yağmur nasip eyle, bu toz bulut kalksın, kafirin askerini aşikar görüp yüzle cenk edelim diye dua ediyor. Duası kabul oluyor. Sabah namazından sonra yağmur yağmaya başlıyor. Kosova sahrası tozlu bulutlu kalkıyor. Murat Han da komutanlarına emir veriyor ve muharebe başlıyor. Muharebenin başlamasıyla bitmesi 8 saat sürüyor. Osmanlı tarihinde en çabuk biten ikinci muharebe. Mohaç'tan sonra en çabuk biten muharebe. Muharebe kazanılıyor. Murat Han da muharebeyi kazanmış bir komutan olarak muharebe alanını gezmeye başlıyor. Yaralı askerlere yardım ederken tabi duasının ikinci kısmı da kabul ediyor. Ya Rabbi dilersen şu bayram gününde şu Murat kulun yolunda kurban olsun. O duası da kabul oluyor. Yaralı askerlere yardım ederken yaralı bir Sırp askerine yardım etmek istiyor. Yaralı Sırp askeri ise sakladığı hançerle padişahımızı hançerliyor. Padişahımız da Şehitler Sultanı olarak tarihe geçiyor. Padişahımızın şehit olduğu yere iç organları ve kalbi gömülüyor ve oraya türbe yapılıyor. Osmanlı'nın Kosova'daki ilk tarihi eseri 14. yüzyılın son döneminde Yıldırım Beyazıt Han tarafından yaptırılan bir türbe var.
Atëherë mirë se keni ardhur në fshatin Shushicë, në vendlindjen e babait të Mehmet Akifit, me iniciativën e komunitetit të fshatit tonë, me ndihmën e organizatës qeveritare TİKA turke, do të thonë organizatës qeveritare turke, atëherë ne kemi arritur që të themelojmë këtë shkollë dhe me ndihmën e qytetarëve përmes organizatës qytetarëve të Turqisë, përmes organizatës TİKA, ne sot e kemi një shkollë pothuajse me kushte moderne, optimale për me mbajt një mësim normal. Do më thonë, si që thash edhe në fillim, jeni në vendlindjen e babait të Mehmet Akifit. Dikun ka mesi i viteve 1800 prindi Mehmet Akifit, zotëri Tahir Efendi, ka shkuar për të shkolluar në Stamboll, për me kry shkollimin për imam, për hoxha. Një nga shumë fëmijët e Tahirit është edhe autori i himnit, autori i marshit të Turqisë, i himnit të Turqisë, zotëri Mehmet Akif, një figurë shumë e nderuar edhe për popullin turk, po edhe për popullin shqiptar. Po kemi edhe albumin e Mehmet Akifit, me cilët tregohet pak a shumë jeta e tina, vepra, familja e tina, kështu.
Ben antropologum. Bir de 2006'da burada başladım çalışmaya. Savaş döneminde mülteciydim Türkiye'de, Silivri'de. 5 ay kaldım orada. Sonra geri döndük. Türkiye'ye gittiğimde, çünkü ben Finlandiya'ya okudum bir yılda, bir de Viyana'da. Ama Türkiye değişik yani. Sonra orada evin gibi yaşıyorum yani gittiğimde. Emin Ciko Konağı, belki Priştine'nin en eski konağı. Kosova'nın yaşamı anlatıyor. Sadece Kosova'nın yaşamı değil, Balkanlardan. Çünkü 15'i 20 yüzyıla kadar Osmanlı döneminden yani. En güzel oda misafir odası olmalı. Minderler, dolaplar, mangal, biz de mangal diyoruz. Biz lauta diyoruz. Kosova lauta, lauta, double L. Ontel aynı hani burada Türkiye'de ve diğer odadan. Hamamcık, biz de hamamcık diyoruz. Küçük hamam. Türkçe'den hamamcık. Bazen biz misafirleri diyoruz Kosova'nın sauna. Çünkü burada ocak vardı. Sıcaktı. İçeride bir de su vardı. Çardak diyoruz. Bu açık çardak. Bazı evlerde kapalı çardak da vardı. Bu açık çardak. Bir de ailede konuşuyorlardı. Geliyorum, geliyorum öyle.
Yani İstanbul Türkçesi farklı.
Eski. Rumeli. Rumeli mi diyorsunuz öyle?
Rumeli Türkçesi.
Ama Türkiye'ye iki kez gittim. Şimdi planımız var. Diğer arkadaşlarıma türbeye, Kustan Türbesi çalışıyorlar. Ama Zeki değil diğer Muammer. Belki Mardin'de gideceğiz. Çünkü siz çok meşhursunuz arkeoloji, bir etnolojiyle.
Quhem Fisnik Ismaili, jam 47 vjeç, jam një prej gjeneratave të cilat shumë herët me 18 vjeç më ka dasht me dalë prej Kosovës. Publicitare, edhe me punë që kemi bo, një ditë të bukur, 11 ditë para shpalljes së pavarësisë, na u ka kujtu ideja, edhe e kemi realizu iden prej, do më thënë, prej idejës deri në ekzekutim për 11 ditë. Newborni sot është monument historik, është atraksion turistik edhe vepër artistike. Çdo herë porosia vjetore ka të bëjë me një çështje për të cilën Kosova ndërlidhet me botën, edhe gjithmonë porosia shpërndahet nëpër krejt botën. Ka dalë në gjitha revistat botnore, në faqet parë, në gjitha gazetat, edhe i ka fitu 7 çmime ndërkombëtare, përfshi edhe Luanin e Artë në Cannes. Tematika e Newbornit sivjetëm është një prej temave më të randa edhe më të pikëllueshme që kemi trajtu prej se kemi nisë me ngjyros Newbornin. Edhe pse prej larg duket shumë i bukur e ka lule edhe duket shumë pozitiv. Kur afrohesh mrena edhe i lexon shkrimet, e kupton që tema është tepër e prekshme edhe tepër serioze edhe tepër e dhimbshme. Tematika sivjet ka qenë për dhunën që shkaktohet gjatë konflikteve dhe gjatë luftave. E kjo dhunë nuk shkaktohet veç Kosovë, po shkaktohet gjithandej. Në çdo shtet që është prek nga lufta, gratë në veçanti e kanë përjetu dhunën më të madhe, si fizike, si psiqike, po posaçërisht ato fizike. Çka mesazhi dhe ideja ka qenë me ndal dhunën, me ndal mas pari luftën, e si rezultat me ndal dhunën që ndodh prej komplet konflikteve që e krijojnë atë dhunë. Çdo rresht këtu është shumë i prekshëm, me lule dhe shpresë. W Vjen si shkurtesë e fjalës war, women, edhe prej kësaj, do më thonë, po shpërthen shpresa në shkronja tjera, edhe pse kjo pjesa e zezë, pjesa e errët, e tregon gjithë ato përjetime, ndjenjat të cilat i shkakton dhuna, e të cilat na duhet mi zhduk duke jap shpresë nëpërmes të shpërthimit të luleve, të paqes edhe gjanave pozitive me cilat duhet mi luftu këto negative.